Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. <coughs> Şimdi buradan bir şeyler alalım. Bunlar neymiş? Hmm. Karatı e, katarlı varili seçtim ben. Burada bir şeyler diyor. Ben tıklayacağım. Tamam. Şimdi sondayız. Hadi bir şey. Hadi, hadi düşmanın kasasını soyalım. Let's go. Evet, şimdi. Hadi. Evet. Şimdi gidiyoruz. Kasamızı korumamız gerek, yoksa kaybederiz. Oha lan, beklememiştim ben bunu. Wow. Aa, adam var orada, adam var abi. Hani lan adam var orada. Lan! He, sonunda öldü. Aa, ulti, ulti. Sana bir ulti. Ya öldüm. Lan adam her zaman buraya geliyor. Evet, şimdi böyle. Bakalım nereye gideceğiz. Allah'ım öldüm ya. Neyse hadi gidelim, let's go. Bakalım lan adam orada. Hayır. Ha, ölmedim sonunda. Lan geliyorlar. Oh be, sonunda. Şimdi ultimi onlara göndereyim de. Aha. Ulti. Hadi. Onların kafasını patlatacağız lan. Hayır. No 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 no. No! Hayır. Hayır, onların kasasını pat. Ben kasada bekleyeceğim. Ee, Lan yanlışlıkla attım. Oh. Evet, eğlenceliydi. Yes, kazandık. Yippee. Tamam. Ne diyoruz? Üç dakika geçmiş. Bow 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 bow. Ooh. Oo, tek. Tamam. Tik geldi ya. <laughs> Tik de neymiş ya? Neyse. Ha. Böyle bir şeyler çıktı. Şimdi buradan gidelim. Oo. Aklımı ne? Ha, çok görevler. Ne kadar gelmiş herhalde. Hmm. Mamma mia. Hmm. Oo, yeni etkinlik. Ee, elmas kapmaca şimdi. Let's go. Hadi gidelim. Let's go. La adamın tipi. <coughs> El Primo'nun tipi değişmiş arkadaş. Hayır, hayır, hayır. Ha, aman. Aman aman aman. Aman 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 aman. Ee, adam A F K kaldı. Öldürek adamı. Ama adam A F K değil mi ya? Let's go go. Le yeah. Hadi hadi hadi. No. Oh, beş elmasımız var. Yes. Hayır. Aa. Hayır oğlum, sekiz elması, dokuz elması oldu. Oh be, sonunda. Yes. Hadi bir elmas sadece.
Lan A F K kaldım. Hayır. No, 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 no. Hadi lan lan. Hayır. Lan gel lan buraya. Oh be. Lan. Yes. Onlar kazanıyordu. Şimdi biz kazandık ya. Çok güzel bu. Hadi hadi hadi. Eman eman eman. I don't wanna die. Yes, kazandık gibi. Evet, şimdi let's go. Kazandık. Adım Zotenes iki bin on dört. Ee, isterseniz beni Brawl Stars'tan arkadaş edebilirsiniz. Aslında I D gel gerekiyor. Ama neyse. Yani işte eğer sizle karşılaşırsak ve ve, ve işte Brawl Stars'ta arkadaş olmak istiyorsanız ben ve I D'mi size verebilirim. Neyse, şimdi başka bir etkinliğe girelim. Aha evet. Sa- savaş topu. Let's go. Let's go. Batuhan Pro. Ama Pro. Lan kaybettik. Öldüm. Hayır hayır, top orada. Ben kaleciyim abi. Hayır. Lan. De. Ben nereye ateş ediyorum? Hadi lan, bir dakika kaldı.
Hayır. Heh. Adam öldürdüm, adamın canı. Dur, buradan da böyle şey yapamaz. Nasıl yok? Hayır. Bir dakika kaldı. No. Abi kurt. Ne yapıyor? What? Hayır. Ne? What? Hayır. Ya. Kaybettik. Of. Neyse birazcık birazcık tek hesaplaşma oynayayım. Hadi. Yok lan sen. Pap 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 pop pop pom pom. Ta tu ka ki ka ta pam bum bam bim bom bom. K k ç ç ç ç ç ç ç ç ç ç. Hadi yüklensene. Ah. O bir dakika geçmiş. Dur, tekrar oynayacağım. Ben dedi aha. Buradaydı. Heh. Heh. Şimdi. Hop. Tada. Yoink. İnşallah. İnşallah bundan kazanırım bari. <coughs> Aa, tik var. Tik. İnşallah yanına gelmiyordur. Ee, aa, kutularımı alıyorum. Acaba içinde Robux var mı? Şaka şaka. İçinde Robux yok. Güç küpü var lan. Duman geliyor. He. Ben burada sadece dolanacağım. Orada savaş mı var? Yes. Ha. Aman aman. Bak böyle olmasın bak. Ye- e, yerim ha.
Eee. Aa, yenildim ya. Neyse arkadaşlar, ben tam bugünlük bu kadar. Daha fazla yeni video için abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.